Böyle bir köpek oyunlu mu böyle ya da?
Köpek mi yaptın sen? Yollarda.
Böyle
Kafası nerede?
bir
Kafası nerede onun?
kafası böyle olmuş yani.
Hadi bir daha yap. Ne?
Ama yapamam. Böyle oldu köpek işte. Böyle oldu.
Köpek ince uzun bir köpek mi oldu? Hadi biraz önce çok güzel yapmıştın.
Evet.
Bir daha göster onu. Şöyle çok güzel bir tane yapmıştın. Hadi bek.
Ama şimdi kötüsü çıktı.
Ne çıktı?
İğrenç çıktı. İğrenç.
İğrenç mi çıktı?
Evet. Böyle.
İğrenç köpek çıktı. Öyle olur mu? Güzel köpek yap. Şirin bir tane fino yap mesela. Hadi bir tane biraz önce yapmıştın. Çok güzel ayaklarını yapmıştın. Kafasını yapmıştın.
Ama şimdi bu ayağı,
Hadi ayaklarını yap.
bu ayağı işte göstereyim.
Hı, göster.
Hı?
Hı, ayaklarını yap. Hı, o da mı ayağı?
Evet.
Kafası nerede?
Kafası, kafası, kafası böyle işte.
Ya, ayakları ters tarafa doğru döndü ama öbür tarafa doğru döndürmen lazım. Dur ben sana göstereyim. Hı, ne yaptın sen?
Böyle bir
Yaptım ya ben sana güzel güzel köpeğin ayağını. He, o şekilde kafası da bu tarafta öyle mi? Hmm, çok güzel. Gövdesi ayrılıyor köpeğin. Öyle mi? Bak bakayım bana. Evet. Başka köpek yap.
köpek işte bu işte. Bu başka köpek. Yani demedim mi bu köpek? Başka köpek bu.
Hı.
Şimdi sana geldi. Hoppa. Hadi şimdi de bunu sen tut.
Dur bakalım.
Ben
Evet. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Köpeği kaçırıyor. Köpeği kaçırıyor. Köpeği kaçırıyor. Gel buraya. Köpeği kaçırıyor.
ayağı bozuldu.
Ayağı mı bozuldu?
Evet. Şimdi böyle bir hoppa. Şurada. Ve son. Do.
Kimsin sen ya?
Yaptın mı?
Bım,
Nanan. Dan dan dan. Oo, çok güzel yaptın ya. Bak bakayım bana. Aa, ucu düştü. Tamam, başka yapalım. Deniz Alp araba yollarıyla köpek yaptı. Çok da şirin köpekler yapıyor. İsmi var mı o köpeğin?
Evet.
İsmi ne?
Adı da çirkin köpek kek.
Çirkin köpek K.
Hayır, çirkin köpek kek.
Kek.
Evet.
Çirkin köpek kekmiş. <laughs> İsmi de Çirkin Köpek Kek. İşte biz araba yoluyla <laughs> bir de şey yapıyorsun ya, çok güzel ayaklarını bir göster, nasıl bugün bana gösteriyordun. Popoyu kaldırıyordun, ayakları hava akrobası yapıyordun. Bir tane son akrobasi hareketi yap. Yapacak mısın?
Yapacağım. Ama son.
Tamam, son. Son. Bugün bunu öğrendi Deniz Alp. Oo, işte gördüğünüz gibi Deniz Alp'in akrobos. Neydi söyleyemedim akrosu.
O zaman hepsini.
Tamam, hepsini yap. Evet. Oo, işte. Tamam, hadi bay bay yap.
Sen de böyle.
Tamam, wow, düşüyor. <laughs> Hoşçakalın.